Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sorumuz 2021 LGS'de sorulmuş bir veri analizinde daire grafiği sorusu. Bakalım. Yukarıda oturma planı verilen stadyumda oynanacak bir maç için satışa çıkarılan biletlerin %80'i satılmış. Biletlerin bloklara göre ücretlerini gösteren tablo ve satılmayan biletlerin sayısının bloklara göre dağılımını gösteren daire grafiğimiz verilmiş. Satılmayan biletlerin toplamı 15.000 TL olduğuna göre satışa çıkarılan bilet sayısı kaçtır diyor. Hemen önce şuradaki A'mızı 30 derece olarak yazalım. Derecelerin hepsini 30'da sadeleştirirsek K, 2K, 4K ve 5K olarak gelecek. Bunlar satılmayan biletler. Toplam gelirini de biliyorum. O zaman A ile 20 TL'yi, B ile 20 TL'yi çarparak toplam fiyata ulaşacağız. K çarpı 20'den 20K, 2K çarpı 20'den 40K, 4K çarpı 10'dan 40K ve 5K çarpı 10'dan 50K gelecektir. Dolayısıyla buranın toplamı 150K neye eşit olacak? 15.000 TL'ye eşit olacak. 15.000'de 150'ye bölersek K buradan 100 gelir. Toplam K'mız 5, 9, 11, 12K. O zaman 12 ile 100'ü çarparsam 1200 tane biletimiz satılmamış. Satılan biletler %80 ise bu %20'lik kısma denk geliyor. %20'si 1200 ise %80'i kaçtır deyip buradan sonuca ulaşabiliriz. 4 katı, o zaman 1200'ün 4 katını alırsam 4800 tane biletimiz satılmış olacak. Satışa çıkarılan bilet sayısını istiyor bizden. 4800'de de 1200'ü toplarsak toplamda 6000 tane bilet satışa çıkarılmıştır diyeceğiz. Farklı bir soruyla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.